Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bir pazar günde yine mağazamız açık. Üsküdar ve Şişli'de olmak üzere iki tane mağazamız var zaten biliyorsunuz. Şu an Şişli mağazasında bugün sizlere göstereceğim bir kaleci eldiveni mevcut. Şöyle Adidas Predator Türkiye için yeni bir sezon, yeni sezon ürünü bu. Şöyle ben şimdi hemen giymek istiyorum. Şu saat de var ama. Adidas yine kendini geliştirmiş. Eski sezonu da mavisiydi. O da bizde şu an mevcut. Ee, fiyatını hak ediyor mu bu tartışılır. Ee, ama şu gördüğünüz kesim, şu gördüğünüz yeni teknoloji gerçekten e, bir yenilik katmışlar ve daha hafif yapmışlar. Bu anlamda bir geçmiş önceki geçen seneki modele göre üstüne katmışlar. Hafif, daha hafif onu söyleyebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir limon rengi dediğimiz bir renk kullanmışlar. Şurada özel silikonlar var. Bunlar da çok kaliteli. Bunları da gerçekten güzel yerleştirmişler. Çok sert değil, çok yumuşak değil. Güzel bir yumruklama yapılabilir bunlarla. Bu da gerçekten kaleciyi rahatlatabilir. Blokajı güzel alınabilir. Yan toplarda yine rahat edebileceğiniz bir kombinasyon yapılmış. Buna binaen gördüğünüz gibi avuç içi biraz daha sade gözüküyor. Şöyle göstereyim size. Daha sade. Şuralarda bir çizgiler var. Yine Adidas'ın U R G sıfır iki sıfır serisi tutuculuğu çok iyi olan bir ürün. Bilek kavraması çok güzel. Elden çıkma gibi bir derdi yok. Hiç öyle bir aklınıza gelmesin öyle bir şey. Gerçekten bu ürünü tavsiye ederim. Şişli şubemize ürünlerimizi deneyimlemek için gelebilirsiniz. Mağazamız hem Üsküdar'da hem Şişli'de. Bu anlamda da sizlere güzel hizmet vermeye çalışıyoruz. Kendinize çok dikkat edin.